Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brookhaven'da insanların kasasını patlatacağım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Hemen önümde zaten 20. numarada varmış arkadaşlar ev. Buraya ışınlanmıştım. O zaman hemen buradaki evi patlatalım arkadaşlar. Bu kim? Şimdi geziyor. İlk öncelikle malzemeleri alalım arkadaşlar buradan. Bir adet bomba ve bir adet çuval aldım. Hemen giriyorum arkadaşlar içeri. Evet, içeri girdik. Şimdi ise kasasını patlatacağım arkadaşlar. İnşallah evde değildir şu an. Neyse arkadaşlar biz patlatalım. Evde olsa da olmasa da bu kasa patlatılacak yani. Hemen patlattım kasasını ve kaçıyorum. Evet, buradan kaçalım hemen. Evet, kaçtım. Evet, içeride. Hemen kaçıyorum. Hemen buraya girdim arkadaşlar. Buradaki kasayı da hemen patlatacağım. Bunu bilmeyenler için çoğunuz biliyordur ama yine de göstereyim. Saksıya dokunarak açıyorsunuz kapıyı. Hemen burayı da patlattım. Aa, neden patlamadı? Neyse bir daha patlatalım. Bir dakika, bomba gelsin. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Çok özür dilerim. Short çekebiliyordum sadece. Short videoyu da uzun zamandır çekmiyordum zaten. O yüzden bir video çekeyim dedim sizlere. Şu balkondan hemen kaçalım arkadaşlar bence. Hiç aşağı inmeye gerek yok. <laughs> Evet. Buradan hemen kaçtım. Şimdi şu karşıdakinin sanırım kasası yok diye biliyorum ben. Karşıdaki evin kasası yok sanırım. Ama iki evde öyle arkadaşlar. Yukarıda ev var mı? Hemen şuradan bakalım. Şöyle. Hayır, ev yok orada da. Şimdi başka bir yere bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Neresi boş değil. Hemen bakıyorum. Aa, bir tane otel odası var. Ama arkadaşlar buranın kasası yoktu. Aa, bir dakika, bir dakika, telefonum düştü arkadaşlar. Telefonum düştü. Çok özür diliyorum. Telefonum düştü. Ya ama buranın kasası yok ki. Neden otel aldınız? Ya hayır, beni kucağına alma. Hayır, istemiyorum. Hayır, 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 hayır. İstemiyorum. Ben şu an meşgulüm. Soygun yapıyorum. Tamam mı? <laughs> Evet, hemen içeri dalıyorum. Ay inşallah içeride birisi yoktur. Hemen daldım bile içeri. Hayır.
Hayır. Operasyon başlasın. Hayır. Arkadaşlar telefonum düşüyor. Bir dakika. Hayır. Beni banlayamazsın asla bu evden. Beni banlayamazsın. Banlayamazsın. Hayır. Banlayamazsın. Hayır, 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 hayır. Asla banlayamazsın. Bir dakika arkadaşlar, şu an çok kötü bir ses gelebilir ama telefonu elime alacağım. Bir dakika. Şu an telefonu elime aldım. Daha rahat böyle. Evet, şimdi operasyon başlasın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kötü sesler geliyorsa çok özür dilerim. Hemen şuradan kasasını patlattım ve evinden artık çıkıyorum, tamam mı? Hayır, çıkacağım evden. Tamam, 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 tamam. Çıktım. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, çıktım evinden. Çok mutluyum o yüzden. Banlanmadan çıkabildim. Şimdi başka bir daireye gideceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir daire var. İki tane daire var. Sonra videomu sonlandıracağım. Hemen. Bu arada arkadaşlar daha demin gelen sesler için çok çok özür diliyorum. Hemen kasasını patlatacağım buradakinin de. Evet. Kasasını patlatacağım ama patlatamıyorum. Neden patlamadı? Bir daha patlatalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Hemen bom. Parasını aldık ve kaçıyoruz yine. Şimdi diğer eve gireceğim. İnşallah sahibi evde yoktur. Neyse. Önemli değil arkadaşlar. Biz yine de girelim. Şöyle. Hemen kasasını patlatalım. Bombamızı da aldık. Ya neden patlamıyor bu bombalar ya? Allah Allah. Arkadaşlar tam da dibine koyuyorum. Brookhaven'da bir sıkıntı var bence. Şöyle hemen patlattım. Ve parasını aldım, kaçıyorum. Buradan hemen çıkalım bence. Çıkamıyormuş. Buradan çıkalım. Evet, buradan çıkıldı. Evet, sonunda bütün kasaları patlattık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.